Taha'mız çiğ köfte yoğuruyor.
Getir.
Yoksa bu Adana mıydı Taha?
Adana. Şimdi bu Adana.
Bu Adana, tamam.
Döküyor mu? No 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 no.
Hocam ne yaptın hocam?
Ama dök dedin ya.
Vardı hocam, vardı vardı. Yok daha değil hocam. Ha,
Okey.
Taha'cığım bunu e, YouTube'da yayınlayacağım.
öbürüne getir.
Olur değil mi? Sana uyar mı?
Vallahi istediğin yerde yayınla Ali abi.
Seni meşhur, meş, seni meşhur edeceğim.
İste
Hocam sen de hafif gözüktün, olur değil mi? Sıkıntı olmaz. Talipler de artar belki.
Yayınla. Ben de yayınlar mısın c- c- cema- camideki şeyleri?
Olur hocam, onları da tabii güzel şeyler yaparsan.
Bu ne bu?
Şöyle aşkla meşkle bir
Ala bu tepsi Adana'sı değil mi? Adana tepsi.
Adana, <laughs> Adana tepsi mi oluyor bunun adı?
Adana şiş var ya, bu da Adana tepsi.
Tamam. Tan tantuni bu değil miydi? Bu tantuni değil. Tamam.
Adana tepsi.
Tamam, Adana tepsi. Ya millet küfür eder öyle demek. Boş ver. Çiğ köfte, çiğ köfte biliyoruz. Bizi cahillikle suçlamayın şimdi. Sanki çok takipçimiz var. Ta. <laughs>
Patlama yapacak Ali abi, patlama. O sarımsağı alabilir miyim hocam?
Hocam sarımsak diyor.
Hemen abi.
Bıçağın ucuyla onu al hocam. Becerirsin değil mi onu? Orada şey var ya.
Hakaret sayarım Ali abi. Hakaret sayarım bu dediklerini. Şahsen.
Ta şimdi bunun içinde ne var? Hakikaten öğrenmek açısından.
Ali abi. Baharat var, tuz var. Şimdi sarımsak koydu hocam. Yedi türlü baharat.
Aha. Onu hazır mı aldın?
Ondan sonra salça hazır al bunu.
Yoksa sen? Hı. O yani çiğ köfte baharatı var.
Yoksa kendin de karıştırabiliyorsun.
Anladım.
Karabiber, tuz, kimyon. Aleykümselam.
He yok.
Gençler hepinize gerek yok.
Yok yok. Evet bunlar da ordu.
Evet.
He?
Bunlar yiyecek olan gençler tabii. Öyle.
Tim.
Değil mi? Evet.
Ne var?
Şu havluyu alabilir miyim? Bunu biraz ıslat da getir. Biraz ıslat.
Hadi getir bakalım. Bunları götürsünler değil mi abi şey oraya?
Onları bak. Hocam şu tabaklar var ya.
Granada
Hı.
O tabağın altına bundan şu kadar koysunlar. Her tabağın altına.
Scharf ja, nicht scharf ja.
Bizi şaf,
Şu her tabağın altına bir parça.
Zitrone ja.
Servis, servis gibi hocam şey.
Eren. Böyle kırk elli tane. Tamam mı?
kırk elli tane değil hocam.
Yuh, o kadar insan var mı ki?
Neyse otuz olsun hadi.
Bak.
Her tabağın altına şöyle biraz biraz koy, tamam mı böyle?
Ha, her tabağa şöyle.
Eldiven var mı?
Öbür tarafta şeye dizin.
Ellerini yıka.
Eldiven var mı diye sordum.
İşte güzelce sabunla ellerini.
Tezgaha dizin, tamam mı?
Kadınların tuvaletine git, orada bak.
Az daha sabunu. Az daha dizin, tamam mı?
Bayanların tuvaleti orada.
Şey dizin o tezgaha.
Hocam bir tane mi koyalım içine?
Marul mu? Şöyle koyun işte şöyle.
Kaan.
Şöyle. Tamam mı?
Kaan'cığım orada yıkanır mı?
Yani şöyle koyun.
Orada bak lavabolar var.
Tamam mı? Şöyle koyun. Ee, bir de limon koysun mu abi şöyle?
He, yanına birer tane
Tamam hocam.
E, yanına birer tane limon koyun, tamam mı?
limon koysun. Birer tane limon koy.
Öyle gelirim.
Tamam hadi. Bunu şey öbür tarafta yapacaksınız. Burada değil.
Alo. O ne?
Hocam ben şey getirmiştim. Bez, sofra gibi.
Nerede?
Bu gençliğin oraya. Şimdi bu tepsi yere koyacağım ya tepsiyi.
Abi onları ben e, lazım değil dediler.
Halının üstüne koyamayız bunu.
Şey yaparız ya. Beyaz şey sereriz.
Ney beyaz?
Beyaz kağıt var ya şey. Onu sereriz olması. Hı.
O, o şey yeri kolaysa o iyi olurdu yere. Bunun altına biliyor musun?
Olur, onu da alır geliriz ya.
O bez.
Senin için. Şey yap şunu. Al.
He, o bez. Bunu koyuyor ki kaymıyor. Ne getir simit hocam yavaş yavaş.
Benimki şişe nerede?
Şu hangi şişe?
Sos var ya içinde.
Sos şurada bir
Aa.
Su var ya su.
şişe var.
Su var ya su.
Suyu döktük ya.
Tamam o şi- bir daha getir ondan, bir daha getir.
Abi das ist, das ist simit.
Das ist simit.
Bulgur değil mi o?
Burger simit diyorlar.
Simit. Bizim orada simit diyorlar Ali abi.
Siz neredesiniz Tabi?
Abi çöp attım ben o şişeyi.
Tamam bir bardak getir hocam, o su bardağıyla.
Adıyamanlıydınız değil mi? Dayı mesela bunu video pause yaptıramayayım değil mi burada?
Soğuk su değil mi?
Ee, Nike diyor.
Ha işte o beceri.
Ama iki videoyu birleştirebiliyor.
Onu, onu ben nasıl becereceğim?
Ben yaparım. <laughs> Bu.
Onu götürün Eren şeye.
Sağa geç.
YouTube'a koyacak.
Hocam şurada mı yapalım?
Ee, tamam mı?
İmza yapman gerek.
Yok yok öbür tarafa götürün.
Ben
O
Tamam mı?
görünüyorum orada.
tezgahın üstüne ya ayarlayın.
Anzeige
YouTube'a koyacak.
Burada da yapabilirler önce.
Yok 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 abi orada daha şey olur.
Anzeige
Götürün abi
Gir,
Onları al.
oraya.
girmeseydin buraya, ben çekerken geldin sen.
Bizim onları alın.
Şeyi asacaktın oraya.
Hadi.
Dur bir dakika.
Kağıt çekiyorsun diye.
Ne yapacaksınız oğlum?
Şaka yapıyorum.
Lan koca burunlu çocuk. Aha bu var ya bu.
Bravo.
Hı. Hocam şöyle dök bakayım. Hı. Yavaş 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 yavaş. Hı.
Bir de şey parçası olsaydı neydi onun adı? Çiğ köfte havası.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna.
İyi ya.
Sesim de çok kötüdür ama abi.
Bu güzeldi ya. Hocam hiç elini korkak alıştırmamışım.
Hocam çok çok.
Helal olsun ha.
Ayıp ediyorum. Ayıp ediyorum abi. Tamam bir tane daha açık mı?
Ha, oraya dökmüşsün, açacağız. Şu kolumu bir sıra hocam bir zahmet.
Aha sen de var ya.
Hı, şunu da.
Özel muamele istiyor abi.
Suç sende hocam. Ne istersen onu yaparım dedi.
Dökek mi bundan?
Dur bir dakika.
Engin hocam.
Tamam hocam.
Hadi buyur senden bir parça alalım.
Alırız abi. Verin bir.
Arkadaş şeysiz yapmıyor ama.
Ha öyle mi?
Hı.
Hocamda da vardır Diyarbakırlıysa.
Hı hı. Bir defa geçtim. Nasıl titriyorlar ha değil mi?
Ben bilmiyorum. Normalde bizimkiler çok çekiyor ama ben bir türlü şey yapamadım.
Hı? Sen ritmi
Bak.
Şey mi?
ayakla giriyor görüyor musun?
Getir hocam.
Dökeyim mi?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Belalı, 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 belalı.
Hey hey hey.
De de de. Biraz tepsi küçük.
Hocam orada limon var ya, ondan versene.
Tepsi küçük mü geldi yoksa ta?
Küçük biraz.
Acısı nasıl acaba? Nasıl? Acısı nasıl acaba?
Valla acı yiyen azınlık.
Hı. Çökeyim mi? Dur.
Öyle kabuğuyla mı atıyorsunuz?
Ya ya.
Ha. Ha öyle ya, otomatikman orada şey yapıyor.
En son tavan atacak mıyız bunu abi?
Atacağız atacağız. Ya Mehmet abi de korkuyorsun. <laughs> Şey, Mehmet abi var ya bizi yakar yakar. Komple cami boyattırır ondan sonra.
Nereye atıyorsunuz?
Tavana.
He.
Tavan açacağız.
<laughs>
Yok. Koparım diyorsun. Değil mi abi? Tavana çiğ köfte atmışlar değil mi? <laughs>
Şey o ameliyat oldu, onun için mi gelemedi bugün? Vay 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 tamam.
Limon keseyim mi de abi?
Nein nein. Bir şey unuttuk almayı biliyor musun?
Ha?
Bir şey almayı unuttuk.
Ne?
Nar ekşisi.
O, o.
Biraz var ama yeter mi
Ama limon var ya.
Şey açık, gençlerden birini gönderin.
ki?
Ta.
Şey, şey de var gençlikte biraz sanki.
Olur. Var mı?
Ne kadar lazım?
Buna mı katacaktın yoksa yerken mi?
Az olsa yeter. Buna kaçacak değil mi?
Ha.
Var ya biraz.
Belki de burada da vardır ya.
Getir o zaman.
Ama burada yoktur. Hocam telefon kalsaydı be.
Telefona gel. Siz o da yapamıyor.
Ya olmasa da olur da nar ekşisi olursa daha iyi olur.
Ya, ya olmaz, olması gerekirse olsun Tahacığım ya. Yoruldun.
Hı? Terim damlamazsa olmayacak.
Ter...
Ali abi ter damlaması lazım. Dur.
Ha, damlaması mı lazım? Yok ya.
O terin tadı çiğ köfte şey.
Tabii canım, bu boşuna erkekler yoğuracak demiyorlar bunun için. Kuvvet lazım.
Tabii.
Hay aslanım, hay aslanım.
Hocam sen de bilirsin ha değil mi yormayı?
Yani kötü değil. İstiyorsanız biraz yardımcı olayım. Ama ben şimdi bağlama çalacağım ya. Sıkıntı olmasın.
Sen nerede oturuyorsun?
Ben buradayım.
Hey.
Sizi hiç görmedim de.
Ben bir geçen hafta gördüm. Bugün
Ben geliyorum ya, iki seneden beri gelip geliyorum ya.
e demek ki fark,
Belki de.
Olabilir.
fazla fark edilmiyor o zaman hocam.
Gerçi ben de fazla genelde
Olabilir. Yok, çok fazla <laughs> fark edilmiyor.
Ö, Türkçe öğretmeni misiniz?
ağırlık hafta sonu geliyorum ben de.
Evet.
Türkçe öğretmeni siz misiniz?
Evet evet.
Ha, ha ufak çocuk yok bizden ondan demek ki.
He.
Tamam tamam.
He yok, burada görevde olan ben değilim. O görevde olan başka bir hoca. Ben de Türkçe öğretmenim de ben he, ben hastanede çalışıyorum.
Ha öyle mi? Tamam. Ha siz görevli değilsiniz. Hastanede.